Söylediğim gibi bugünkü konu bayağı geniş. En başta belirtmiştim. Neredeyse bütün kaynaklara değiniyoruz bugün. Maide suresinde "Ey Resul, sana gönderileni duyur. Aksi halde görevini yapmamış olursun" denir. İşte burada Abdullah bin Mesud, biz bu ayeti okurken Hazreti Ali müminlerin reisidir ifadesini de okurduk. Bu da ayettendi diyor. Yani bu ayette devamında Hazreti Ali müminlerin reisidir ifadesi varmış. Sonradan bu ifade kaldırılmış. Suyuti bunu tefsirinde ilgili ayet kısmında açıklıyor. Yine İbni Asakir gibi önemli bazı alimler Ahzab suresinin 25. ayetinde Ali bin Ebi Talip isminin var olduğunu ancak yazılmadığını belirtiyorlar. Bakın iki farklı kaynağa göre bir ayetin devamında Hazreti Ali müminlerin reisidir ifadesi varmış. Diğer ayette de yine Hazreti Ali'nin ismi varmış. Ali bin Ebi Talip yazıyormuş ve bunlar Sünni kaynakları. Şiilerin de bu konuyla alakalı iddiaları var. Sünni kaynaklarında da geçiyor. Demek ki böyle bir şey varmış. Sonradan yaşanan olaylar, tabii ki halifeler arasındaki kavgaları biliyorsunuz. Ömer'in Ali'ye neler yaptığını biliyorsunuz. Fatma'ya neler yaptığını biliyorsunuz. Ayşe ile Ali'nin savaşını biliyorsunuz. Yaşanan bunca hadiseden sonra ayetlerin bir kısmı çıkartılmış Kur'an'dan, değiştirilmiş. Bu çok açık. Ortada. Mezhep liderlerinden Süfyan-ı Servi. Şimdi Müslümanlar aa bu kim ya diyecekler. Böyle bir mezhep lideri yok diyecekler. Çünkü <laughs> günümüzde dört mezhebin hak olduğunu düşünüyorlar ya. Halbuki sadece dört mezhep yoktu hak sayılan. Farklı mezhepler daha vardı hak mezhep olarak kabul edilen. Süfyan-ı Servi de bu hak mezheplerden birisinin imamıydı. Fakat kendi mezhebinin takipçisi kalmadığı için mezhep otomatikman lağv olmuş oldu. Yani ortadan silinmiş oldu, kalkmış oldu. Ama hak mezhepti. Mezhep liderlerinden Süfyan-ı Servi, Kur'an henüz toplanmadan Müseyleme'ye karşı yapılan savaşta Kur'an ayetlerini bilen Müslümanlardan önemli sayıda insan katledilince beraberlerinde o ayetleri de götürdüler. Yani o ayetler onlarla birlikte yok oldu. Bilinmediği için, başkaları tarafından yazılmadığı için o ayetler gitti, güme gitti diyor. Daha sonra Kur'an ayetleri yazılırken onların çoğuna ulaşılamadı. Yani onlar da Kur'an'a eklenmemiş. Bunu belirtiyor. Bakara suresinin 238. ayetinde namazları ve orta namazı koruyun deniliyor. Ayşe ve Hafsa'nın musaflarında orta namazından sonra bu orta namazı da ikindi namazıdır şeklinde ek bir cümle var. Ayşe'nin bu hadisi en başta Müslim'de, yani çok sağlam bir kaynakta geçiyor. Bu kaynağa göre, bu bilgiye göre Bakara suresinin 238. ayetinde ek olarak bu orta namaz ikindi namazıdır ifadesi varmış. Fakat bu daha sonradan kaldırılmış, güme gitmiş.
Şuara suresinin 214. ayetinde Muhammed'e hitaben en yakın akrabanı uyar şeklinde bir ayet var. Fakat sahabelerin kimisi bu ayetin devamında akrabandan da en halis olanları uyar şeklinde bir ek olduğunu belirtiyor. Fakat daha sonradan bu kısım mensuh olmuş, geri alınmış. Enteresan. Yani Allah yanlış bir ayet gönderdiğini, hatalı bir ayet gönderdiğini veyahut eksik ya da yanlış anlaşılmaya <laughs> müsait bir ayet gönderdiğini anlamış, hata yaptığını idrak etmiş, sonradan ayetin bu kısmını geri çekmiş. Çok mantıklı. Tam her şeye hakim, her şeyi bilen bir tanrıya yakışacak bir üslup. Komik yani. Geri almak nedir yahu? <laughs> Ya bir tanrıya hata yapıp da bir şeyi geri almak yakışır mı yani? Böyle bir şey olabilir mi? İnsanlar hata yapar. Tanrı hata yapmaz ki. Ve böyle çok fazla var. Yakında bu mensuh, nesih mensuh meselesine de gireceğim. Bu konuyla alakalı da bir yayın yapacağım. Göreceksiniz. Bunu da Müslim dahil birçok kaynak işliyormuş. Yani burada da yine Şuara suresinin 214. ayetinde ek bir cümle olduğunu görüyoruz. Bu cümlenin sonradan kaldırıldığını, hükmünün kalktığı için geri alındığını, yani Kur'an'ın yine değiştiğini görüyoruz. Devam edelim. Fetih suresinin 26. ayeti, inkar edenler kalplerine öfkeli taassubu, o cahiliye taassubunu yerleştirmişlerdir şeklinde başlıyor. Übey bin Ka'b, yani Muhammed'in başkatibi, buna ilaveten eğer siz inkar edenler gibi kalplerinizde öfke ve taassup yerleştirmiş olsaydınız o zaman Mescid-i Haram bozulmuş olacaktı cümlesini de ekliyor. Fakat günümüzdeki Kur'an'da bu cümle yok ayette. Bu ayet de değişmiş. Bu arada bu 26. ayete ek bir bilgi vereceğim sağ tarafta. Ömer bunu duyunca Zeyd bin Sabit, Übey ve birçok sahabe ile toplantı yapıyor. Yani Ömer bu ayetin sonunda böyle bir cümle olduğunu öğrenince Übey bin Ka'b'ı, Zeyd bin Sabit'i, bunlar baş vahiy katipleri ve birçok sahabeyi çağırıyor, toplantı yapıyor. Zeyd ayeti bugünkü gibi okuyunca Ömer ona kızıyor. Yani Zeyd ayeti günümüzdeki Kur'an'da olduğu gibi okumuş. Bu ek cümleyi belirtmemiş. Ömer ona kızmış. Bu arada Übey Ömer'den izin istiyor. Eğer kızmazsan Muhammed bana nasıl öğretmişse ben o şekilde okuyayım diyor. Ömer izin verince Übey biraz önce belirttiğim ek cümleyle birlikte okuyor ve Muhammed bana bu şekilde öğretti diyor. Ve Ömer de onu kabul ediyor. Çünkü söylediğimiz gibi Übey bin Kab Muhammed'in ilk vahiy katibiydi. O görevi başında yokken, işi varken Zeyd bin Sabit katiplik yapıyor. Kaynaklar bu şekilde. O yüzden burada muhtemelen Ömer Zeyd bin Sabit'e kızıyor. Übey bin Kab'ın söylediğini doğru kabul ediyor. Ama bu ayette günümüzde yok. Ayetin bu kısmı yok.